Çirkin! Simitçi!
Simitçi diye bağırdı, cezayı aldı.
Çirkin! Simitçi!
Erkan Ayhan 4 yıldır simit satarak geçimini sağlıyordu.
Simit isteyen abi! Taze çıtır mıdır?
Kandıra'da her sabah simit satmak için sokakları dolaşan Ayhan'ın başına gelmeyen kalmadı.
İsteyen taze simitler! Simitçi! Taze bunlar abi!
Rahatsız olanların şikayeti üzerine Ayhan önce 3000 lira para cezasına çarptırıldı.
Ki buranın hakim ablam, hakim hanım bana çık oğlum ekmeğini kazan diye yani beni serbest bıraktı. Fakat daha sonra tekrar bana hakim hanım gittikten sonra tekrar dava açılıyor. Elime herhangi bir tebligat gelmiyor. Ve yüksek sesle bağırdığım için önceki gün, geçen günü yine simit satarken kafama buz dolu pet şişeyi balkondan aşağı attılar ve
Sonra kış mevsiminin gelmesiyle birlikte taksitten ödeyemeyince hapse girdi.
yani bu devletimizden, yani pazarcıların ve simitçilerin ellerinden, üstlerinden ellerini çekmesini istiyoruz.
Simitçi Ayhan'ın zor günlerinde en büyük destekçileri ise müşterileri oldu.
Hiçbir zaman rahatsız olmuyoruz.
Ne kadar süredir tanıyorsunuz kendisini?
Vallahi çoktan beri tanıyorum.
Simitçi bağırabilir. Kimse kimse rahatsız olamaz.
Şimdi sigortalı bir işi yok. Sözde çok geçim sıkıntısı olmayan bir ülkedeyiz ya, yaşıyoruz. Başbakanımız bunlara bu şekilde söylüyor ama seyyar satıcıya bile 3000 lira ceza kesiliyor.